Çok az bir hazırlık ile ayakta tedavi ortamında işlem gerçekleştiriliyor. İşlemden önce 6-8 saat hastaya herhangi bir şey yiyip içmemesini istiyoruz. Ameliyatsız tiroid nodül tedavileri ultrasonografi eşliğinde yapılıyor. Yani nodülü görerek yapıyoruz. Nodülü görerek ince bir iğne yardımıyla işlemi gerçekleştiriyoruz. Hasta sedyeye yatarken nodülün içine soktuğumuz iğnenin ucu ısınıyor ve bu ısınarak nodülü tedavi ediyor. Tedavinin tüm basamaklarını ultrasonografide eş zamanlı izlediğimiz için de komplikasyon oranımız çok düşük oluyor. Herhangi bir dokuya, sinire zarar vermeden ilgili nodülü yakarak işlemi gerçekleştiriyoruz. İşlem için genel anestezi gerekmiyor, ameliyathane ortamı gerekmiyor, lokal anestezi yeterli oluyor. İşlem sırasında hasta ağrı duymuyor. Eğer hasta çok isterse hafif bir uyutma işlemi yapılabilir. Tüm bu işlemler 30 ile 45 dakika arasında sonlandırılıyor. İşlem sonrası hasta belirli bir süre klinikte müşahede edilir. Hastanın genel durumu stabil ise taburcu edilecektir zaten. Hastanın boynunda herhangi bir kesi izi oluşmuyor. Küçük bir iğne izi kalıyor. Bu da hızlı bir şekilde zamanla iyileşiyor.